Kütüphane müdürüne Dürhan Bey
Documentary,
Документальная
kitabınızı sunuyor şu anda Necip Bey.
documentary uh, of uh, study uh, Istanbul.
Bilginiz olsun.
архитектура Стамбула.
Architecture, да, вот так. Это по- по-турецки.
Поняла. Я в Стамбул, кстати, собираюсь.
Да, да, это по-турецки, да.
Ah,
Это э, у, у вас есть, э, у нас есть много копий там, много других вариантов.
Мгм.
Может быть, сколько?
пять.
Пять. Пять э, книжки.
Здорово, но мы подписанные книги турецкие откладываем отдельно, потому что, ну, сами понимаете, там много
Dürhan Bey anlatıyor sizin kitabınızı Necip Bey
Да, да.
приходит турков, и мы все это храним, поэтому здесь очень здорово.
ve imzalı olan kitabınızı arşa, ayrı bir arşive alacağını söylüyor kütüphane müdürü.
Я передам заведующей, она вот завтра из отпуска уходит.
Çünkü e,
Хорошо.
Спасибо большое, круто.
normal herkesin almayacağı bir yerde olsun.
А, без проблем.
Diğer kopyaları da zaten verdik.
И у нас есть маленький подарок для вас. Это э, наш.
Moskova Nazım Hikmet Kütüphanesi'nde e, Türkçe kitapların olduğu bölüme e, geldik. Bizim e, buradaki kitapları, e, bağışlamak istediğimiz kitapları kendimiz yerleştireceğiz.
Здравствуйте.
Ve e, bizim bizden bir hatıra olması için
Здравствуйте.
Türkçe
Merhaba. Aynı zamanda hem Rusça hem Türkçe.
Necip Bey kitabınızı Nazım Hikmet Kütüphanesi'ne, Moskova Nazım Hikmet Kütüphanesi'ne bağışlıyoruz.
Bağışlıyoruz resmi olarak.
Ee, sizden bahsettik. Ee, siz, sizi anlattık. Neler yaptığınızı, çizimlerinizi tanıttık burada. Ve artık Moskova'da sizden bir hatıra var. Ee, kitabın bir tanesini siz e, şu şekilde yazı yazmıştınız. Ee, biz özellikle kütüphane müdürüne vereceğiz bu kitabı. Diğerlerini de normal raflara koyacağız.
Okey. Elinize sağlık.
Necip Bey'in ellerine sağlık.
Bir de Nazım Hikmet Kütüphanesi'ni biraz size tanıtmak istiyoruz.
Titan Lisan.
Her yerde Nazım Hikmet'in portreleri var.
Bak bu da
Mavi gözlü dev. Burada e, Türkçe kitaplar diye bir bölüm var. Ayırmışlar ayrı bir yer. Ve sadece Türkçe değil. E, Hindistan, Kırgızistan, Çin, Amerika, hmm, Avustralya, farklı ülkelerden, e, Afrika ülkelerinden e, burada yaşayan insanlar kitaplarını bağışlamışlar.
değişik ülkelerin. Kırgızistan, Çin.
Enteresan bir şey olmuş. Oldukça zengin bir kütüphane burası. Nazım Hikmet'le ilgili bolca e, bilgilendirme var. Ve Rusya'da Nazım Hikmet biliniyor. Kesinlikle e, Ruslar biliyorlar Nazım Hikmet'i. Her sene üç e, Haziran'da Novodevichy e, Manastır'ın e, mezarlığında, mezarı, mezarı başında Nazım Hikmet'i anıyorlar ve Türkiye'den e, ünlü şairler, yazarlar, hatta politikacılar geliyorlar. Necip Bey, siz rahat olun. Sizin kitabınız, kitaplarınız artık Moskova'da Nazım Hikmet Kütüphanesi'nde bağışladık ve kütüphane müdürü büyük bir mutlulukla kitabı, kitaplarınızı kabul etti. Özellikle de imzalı olan kitabınızı da e, özel imzalı kitaplar bölümüne arşive aldılar. Biz de çok mutlu olduk. Yeni kitaplarınızı bekliyoruz. Onları da getirmemiz için.